Orada hala var. Kifayet orada var.
Ondan mı karıştırdım acaba?
Belki de onunla karıştırdım.
Onun kızlar vardı 3 tane falan.
He, onunla karıştırmış olabilirim.
Dün gece
O da tamam dedi.
bir ara kurslar durmuştu çünkü.
Evet, geç başladık biraz.
Denetlemeye de geliyorlar değil mi buraya?
Evet, geliyor. Şimdi yine gelinecek galiba. İşte bekliyoruz.
He.
Atalan Kilim kursumuz başkanımız sayesinde, İşkur sayesinde, halk eğitim sayesinde buradaki bayanlara hem iş öğretme hem kültür, gelenek ve göreneklerimizi yaşatma açısından aynı zamanda pandemi döneminde evde ellerinde bir harçlık oluyor. Satılan kilimlerden başkanımız harçlık da vermeyi düşünüyor. Aynı zamanda hediyeler yapıyoruz tanıtma açısından. Birden tekliyorum işte.
Güzelliğe.
Kapalı mı ben? <laughs> Doğru. Böyle böyle açılacağız inşallah.
Kaya.
Senatörlük yapıyordum.
Değil mi?
Hüsnü Kaya.
O sarı kızdı mı?
Sarıcı oralı Karatepeli. Burada 2 sene görev yaptı. Şimdi Osmaniye'de. Hep telefonlaşır. Ayşe Hoca yıllardan beri burada.
O yıllardan beri orada.
Oranın sorumlusu.
Benim bu ikinci kursum.
Oranın sorumlusuymuş o.
O da bizim
Hüsnü Kaya var.
İplerimizi başkanımız temin etti. Bütün her şeyimizi yani burada görünen Karatepe'den aldı, getirdi. Bizlere bu imkanı sundu.
Bu renk.
Ha? Bir sürede taban rengini koy, ondan sonra başlayalım.
İstiyorum.
<laughs> Zaten kilimin özelliği o.
Boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz. Parası az olsa da bir şeyler öğreniyoruz. Mutluyuz.
Oraya kes.
Zaman geçiriyoruz işte.
Daha iyi oluyor.
Bir kilim 3 haftada biter.
Yazın da normalde, yazın da hep
Öbürler isim yazıyoruz. Onlar 2 kişi. Çanta bir kişi.
pandemiden dolayı tek başına iki kişi.
Öyle işe göre değerlendiriyoruz.
Aslında sarmadan önce olsaydı onları hep sardım ben, yeni sardım.
Hmm.
Yoksa desenlerimiz daha net, daha güzel görünüyor. Rengi ayarlayıp ilk bir hafta zor, ondan sonra ama kendiliğinden gidiyor artık.
İlk bir hafta onlara gitti zaten. Bunu benim nenem yapıyordu.
Ye.
Çok.
<laughs>
Ya ne yapacağım Müzeyyen teyze? Türkiye şartları öyle.
Kız vallahi kontorumuz oluyor.
Aynen ya.
Bizim de bize ihtiyacımız oluyor.
Ama öncekine göre yine de iyi.
Başka